Esselamu Aleyküm değerli takipçilerim. Kur'an Arapçasını öğrenmek için yaptığımız derslerden en son dördüncü dersi yükledim. İsmin sayı, adet özelliğini anlattık. Malumunuz isimlerin dört özelliği var. Bunları öğreniyoruz öncelikle. Daha sonra da fiillere geçeceğiz, mazi fiillere. Tabi isimler belirlilik, cinsiyet, sayı, adet yani ve irab olarak dört farklı özellikte bulunuyordu ve bunların önemi büyüktü. Biz üçünü öğrendik. Fakat en son yaptığımız sayı özelliğini anlattığım dersim biraz uzun oldu. yirmi dört slide, kırk kırk beş dakika. Hatta ben bunu ikiye de böldüm. E, ayrı iki video olarak yükledim. Seyretmek daha kolay olabilir belki diye. Zaman açısından çok kardeşimin o kadar belki vakti olmayabilir düşüncesiyle. Şimdi de beyaz tahta dersi olarak kısa kısa yapmış olduğumuz bu dersi işlemek istiyorum. Öncelikle çok kısa bir yine giriş yapacağım. Daha önceki derslerimizi seyretmemiş olan kardeşlerimiz için şöyle bir girişte başlayalım. Kısa bir tekrar yapmış olalım. Her dil kelimelerden oluşuyor ve kelimelerle dil şekilleniyor. Üç çeşit kelime vardı. Bunlar bütün dillerde ortak olmasına rağmen biz şu anda konumuz Arapça olduğu için söyleyeceklerim Arapça ile ilgili olacak. Bir kere ilk olarak isim var, kelime olarak fiil var ve harf dediğimiz edat Türkçe'de kelimeler var. Şimdi bunlar birleşerek cümleler oluşturuyorlar. Biz isim cümlesini ve isim konusunu öğrenmeye çalışıyoruz. İsimle birlikte isim cümlelerine ve fiil cümlelerine de giriş yaptık. Ama öncelikle ismi öğreniyoruz. Şimdi bu isim dediğimiz kelime dört farklı özellik barındırıyor demiştik. Bunlardan birincisi belirlilik, ikincisi cinsiyet, üçüncüsü adet ya da sayı ve dördüncüsü de irab. Belirliliği gördük, cinsiyeti gördük, adet az da olsa iraba girdik, adedi gördük, irabı göreceğiz bir sonraki derste. Şimdi konumuz adet sayı. Peki ondan önce yine belirlilikle ilgili bir kısa hatırlatma olması için şöyle yazalım. Neydi belirlilik? Bir kere nekra. Neydi nekra? Belirsiz. Nekra isim vardı. Bir de ne vardı? Marife. Evet. Peki cinsiyette durum nasıldı? Cinsiyette de şöyleydi. Müzekker. Önce müennes yazalım. Müennes dişi yani ve müzekker yani erkek. Peki sayıda da ne işlemiştik? Sayıda üç taneydi. Neydi bunlar? Müfret, tesniye, müsenna da diyorduk buna ve çoğul olarak cemi. Çok az da olsa İrab'a da girmiştim çünkü girmek zorunda kaldık. Cinsiyet konusunu ve belirlilik konusunu anlatırken İrab'a fazla girmedik ama adet konusunu anlatırken İrab'a girmek zorunda kaldık. Neden? Çünkü müfret, tesniye ve cemi olarak söylediğim bu adet sayı özellikleri aslında direkt İrab'la da bağlantılıydı. Bu yüzden mecburen İrab'a da girmek zorunda kalmıştık. Çok kısa İrab'dan da bahsedelim. İrab konusu yine üçe ayrılıyor. İlk önce merfu kelimeler var. Merfu halde kelimeler var. Sonra başka ne vardı? Mansup. Bir de en son mecrur. Evet. Şöyle yapalım. Evet, mecrur. Şimdi öncelikle burada müfret ve tesniye ve cemi konularını, yani adedi anlatmadan önce ben İrab'a girmek istiyorum. Hem bir sonraki dersimize hazırlık olsun, hem de bunu daha iyi anlamanız için, adet konusunu daha iyi anlamanız için İrab'dan bahsetmek istiyorum. Şuraya hemen konuyu açmaya çalışalım. Şöyle yapalım. Evet. Öncelikle merfudan başlayalım. Merfu isim görevleri olarak cümlede farklı işlevler üstleniyordu. Evet, merfu isimler. Görevleri nelerdi? Biraz ona bakalım. Tabii biraz şöyle büyüteyim görevlerini. Evet. Bir, isim cümlesinde haber oluyorlar. İki, yine isim cümlesinde mübteda. Üç, fiil cümlesinde fail. Ne demek bunlar? O zaman önce bir isim cümlesinden olaya başlayalım. İsim cümlesi. Şöyle yapalım. İsim cümlesi isim ve ve yine bir isimden oluşur. Evet. Birincisine mübteda, İkincisine haber deriz. Mübteda önemli. Marife, haber, nekra olur. Bir örnek verelim buna. Şöyle diyelim. El veledü meridun. Yazalım. Yeşille yazalım şuraya. Evet, çocuk hastadır. Şimdi şuraya bakıyorduk. Başında el var. Marife. Tenvinle bitmiş. Nekra. Dolayısıyla burası haber. Burası da mübteda. Ve isim cümlesi oluştu. Dikkat edecek olursak burada harekemiz ötre. Dolayısıyla hal merfu. Neden merfu? Çünkü isim cümlesinde haberimiz merfudur. Dolayısıyla haber olduğu için bu merfu halde. Peki ilk kelimemiz mübteda mıydı? Evet, mübtedaydı. İsim cümlesinde mübteda olurlar. Bu da merfu. Çünkü mübtedamız el veledü. Buna da bakalım. Buna da şuradan bakalım. Bakın bu da okla sabit ki merfu. Ötre. Yani merfu aslında ötre hareke ve ötre harekeli isimlerin görevleri, cümlede aldıkları görevler. Ama bazen harekesi, son harekesi ötre olmayabiliyor. Fiil cümlesi ise Allah insanı yarattı diye yazacak olursak şuraya fiil cümlesi diyelim. Şunu yazalım. Şuraya fiil cümlesi. Evet. Nasıl oluşur fiil cümlesi? Fiil cümlesi de şöyle oluşur. Öncelikle fiil. Sonra fail. Sonra nesne dediğimiz Türkçe meful. Fiil, fail, meful isim cümlesinin yapısıdır. Henüz daha fiilleri öğrenmedik ama örnek olsun diye yazacağız. Bir fiil. Mesela Allah insanı yarattı. Halaga, yaratmak. Yazalım şuraya.
Ha, hala, ga. Halaga. Yarattı. Fiilimiz tamam. Biraz büyüteceğiz tabii şimdilik. Şöyle. Halaga. Yarattı. Bu fiil. Bununla ilgilenmiyoruz. Şimdi fiil cümlesinde fail. Allah fail olacaksa harekesi ne olmalı? Merfu olacağı için. Çünkü fiil cümlesinde fail merfudur dedik. O zaman bizim failimiz Allah'sa Allah lafzı celalinin son harekesi ne olmalı? Ötre olmalı. Çünkü merfu isim genelde ötre harekeli olur. Özel durumlar dışında hep ötre harekeli olur. Özel durumları göreceğiz sonra. O yüzden oraya girmeyelim. Biz şimdilik ötre harekeli olur diyelim. Öyle öğrenelim. Hemen yazalım. Niye ötre koyuyorum? Bakın şöyle hemen şunu büyüteceğim. Şöyle. Fail de yerine koydum. Bunun fail olabilmesi için fail olabilmesi için şu harekenin, yani şunu da göstereyim. Şu harekenin, son harekenin ötre olması lazım. Bu bize bu bize neyi gösteriyor? Faili. Evet. Failim diyor. Ötreden ötürü. Şimdi merfu gördüğümüz için meful de nasb olur, mansup olur. Ona girmeyeceğim. Yarattı. Kimi insanı el insane olacak burada. Ama önemli olan burada fail olduğunu görebilmemiz. Ötreden ötürü fail. Fiil cümlesinde fail. Ötreden ötürü fail. İsim cümlesinde mübteda. İsim cümlesinde mübteda. Mübteda. Yine isim cümlesinde haber. Bakın merfu haber. Evet. Merfu merfu. Şuraya da merfu diye yazalım. Merfu. Dolayısıyla evet. Şöyle oluşmuş oldu. Evet. Bu dersi burada bitirelim. En azından merfu isimlerin fail olduğunu görmüş olduk. Uzamasın der. Sonra biraz mansubu, mecruru anlatırız. Sonra da yine isimlerde sayıyı anlatırız. Bu şekilde gideriz.
Hepinizi Allah'a emanet ediyorum. Esselamu Aleyküm ve Rahmetullah.
اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد.